Yani tabii sağlık kuruluyla ilgili doktorlar bilgi verdiler ama kalbi çok yaralı diyebilirim. Çok üzüntülü gördüm hocamı. Çok umutsuz gördüm Türk futbolu adına. Tabii moral bozukluğu gayet doğaldır. Ben de kendisine Sayın Başkanımız Ertuğrul Doğan'ın geçmiş olsun mesajlarını ilettim. Üzücü bir olay. Hepimizi derinden yaraladı. Türk sporu adına, Türkiye'nin dünyadaki imajı adına her bakımdan neresinden baksanız üzücü bir olay, kabul edilir bir olay değil. Geçmiş olsun diyoruz. İnşallah bu son olur. Sporla şiddeti ne kadar birbirinden ayırırsak sporun ve diğer dalların, futbolun o kadar daha iyi gelişeceğine, daha seyir hali olacağını, insanları daha çok mutlu edeceğine inanıyoruz biz. Bu tür olayların bir daha tekrarlanmamasını diliyorum.
Burada
Sayın Başkan, daha önce taraftarların hakeme saldırdığı görüntülere şahit olduk ama ilk defa bir kulüp başkanı sahaya girerek hakeme bir yumruk atıyor.
evet. Başkanım.
Siz de bir başkan olarak, siz de bir kulüp yöneticisi olarak bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani hiçbir tasvir tarafı yok. Onu söyledim zaten konuşmamın başında. Konuşmaya bile değmez. Çünkü gerçekten tüm spor camiasını, tüm Türk insanını, insanlığı üzen bir davranış. Hocamız esas üzen zaten dediğim gibi yarası var, yaralar geçer ama kalben çok yaralandığını ben hissettim. Çok üzüldüm, gözleri doldu. Yani umudunu kaybetmiş spor adına. Netice itibariyle o da bir görev yapıyor. Bu şekilde bir tavra hiçbir zaman maruz kalmaması gerekiyor.
Hakemler bundan sonra maçlara çıkmayacaklarını söylediler. En azından önümüzdeki hafta maça çıkmayacaklar. Aynı zamanda Türkiye Avrupa Kupası'na da ev sahipliği yapacak bir kulüp. Bunu da sekteye uğratabilir belki bu süreç. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
İşte biraz önce bahsettiğim gibi yani ülkenin dünyadaki vizyonu açısından da problem. İki savaşan ülkenin barış için umut ettiği bir ülkenin cumhurbaşkanı var bu ülkede. O ülkede bu olaylar oluyor. Dolayısıyla imaj açısından da çok kötü. Daha da kötüsü arkadaşlar, kavgada bile biriyle kavga ettiğiniz zaman yere düştüğü zaman diğeri bırakır. Yerde atılan tekmelerin hocamız daha da fazla derine yaraladığını duydum kendisinden. Çok üzüntülüyüz. Hiç tasvir etmez bir gece.
Yasanın yani sporda şiddet yasanın tamamen yürürlüğe girdiği dönem içerisinde bu tür olayların olması ve devamında bu suçun yasa karşılığındaki hükmü işleyecek mi? Ben size bunu sormak istiyorum.
Yani bu spor yasası önemli değil, insanlık yasası önemli. Yani burada her açıdan suç yapılan. Dolayısıyla spor yasasında eksikler olur, fazlalıklar olur, onlar giderilir ama yapılan bir insani açıdan biz bakıyoruz, ahlaki açıdan bakıyoruz Trabzonspor Kulübü olarak. Hiçbir şekilde doğru bulmuyoruz. Üzüntümüz sonsuz. Teşekkür ederim size. Sağ olun.